Ben önce size sunayım. İlk olarak açılış konuşmasını Eğitim Sen Şube Başkanımız Sayın Sinan Muşlu yapacak. Birinci oturumda eğitimde yaşanan dönüşüm boyutları adı altında rotasyon, eğitimin ticari, ticarileştirilmesi, eğitimin dini kurallara göre biçimlendirilmesini e, sendika eğitimcimiz İsmail Usluoğlu sunacak. E, bir çay arası vereceğiz yarım saat. Sonrasında ikinci oturumda yeni dönemde örgütlenme konu başlığı adı altında Nermin Karasu yine sendika eğitimcimiz sunacaklar. E, şimdi ilk olarak açılış konuşmasını yapması için Sayın Sinan Muşlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, ikincisini yaptığımız bir çalışma bu. Ee, aslında bu tür e, planlamaların daha güçlü karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir önceki çalışmamıza yaklaşık yüz yirmi arkadaş katılmıştı. Fakat bugün katılım istediğimiz düzeyde değil. Ee, belki yavaş yavaş gelişler de var ama yine de çok istediğimiz düzeyde değil. Arkadaşlarımızın hemen hemen tamamı e, birebir aranarak, sadece mesajla yetinmedik, birebir aranarak özel olarak e, görüştü arkadaşlarımız. Ayrıca mesajlarla da hatırlatmalar yaptık. Fakat e, hani henüz şu anda istediğimiz bir e, katılımın ortaya çıkmaması, çıkmamış olması bizim bu çalışmalara dönük e, tempomuzu daha fazla yükseltmemiz gerektiği anlamına geliyor. Biz e, bunu bir illaki eleştiri olarak da dile getirmiyoruz. Arkadaşlarımızı eleştirme anlamında bunu söylemiyoruz. Bunu daha çok kendi eksikliğimiz olarak görüyoruz. Yani bu çalışmalar öyle veya böyle bir şekilde mutlaka tamamlanacak. Neden mutlaka tamamlanacak? Çünkü sendika ancak ve ancak iş yeri örgütlenmesiyle vardır. Her bir iş yeri temsilcisi aslında o iş yerinde sendikanın başkanıdır. Kendisini böyle görmesi gerekir ve o iş yerinde bizim memuriyet koşullarından, mesai koşullarından kaynaklı yapmış olduğumuz çalışmaların yanı sıra bir o kadar da sendikal faaliyet yürütmemiz gerekmektedir. Bu noktalarda eksikliklerimizin oldukça fazla olduğunu biliyoruz, görüyoruz.
Şimdi kongreler dönemi her zaman biraz hareketli geçer, ateşli geçer. Herkes biraz yarış içerisine girer. Delege olabilmek için yarışır, iş yeri temsilcisi olabilmek için yarışır. Fakat bu ateş, kongrenin o alevi, ısısı biraz dinmeye başladığında işte günlük yaşamın o koşuşturması, aile sorumluluğu, ev sorumluluğu, çeşitli ekonomik diyelim sorunlar, sosyal sorunlar, iş yerinin çalışma yükü zaman zaman arkadaşlarımızı sendikal faaliyetteki görevleri konusunda biraz daha tempolarının düşmesine yol açabiliyor. Ama arkadaşlarımızın bilmesi gerektiği bir şey var. Bir tasfiyeyle karşı karşıya olduğumuzu ve bu tasfiyeye karşı direnebilmek, güçlü kalabilmek, hatta tersi bir karşı koyuşla büyüyebilmek için iş yeri temsilcilerimizin ciddi bir faaliyet içerisine girmesi gerekir. Haklı olarak arkadaşlarımız zaman zaman yönetim kurulunu, daha doğrusu yürütme kurulunu eleştirebiliyor. Hani iş yerlerimize henüz neden gelinmedi diye. Arkadaşlarımız şunu bilmeliler. Haftanın hemen her günü yürütme kurulu mutlaka okul geziyor. Pazartesinden cumaya kadar. Her gün mutlaka iki okul, üç okul da olsa, dört okul da olsa geziyor. Arkadaşlarımızın hepsi, yürütme kurulunun hepsi sizler gibi çalışan emekçi arkadaşlar. Biliyorsunuz bizde profesyonellik yok. Ama yürütme kurulu arkadaşlarımızın her biri bir günü boşaltmış. Pazartesi boş olan arkadaşımız okul geziyor. Salısını boşaltmış arkadaşımız okul geziyor. Çarşambasını boşaltmış arkadaş okul geziyor. Perşembesini, cumasını boşaltmış arkadaşlarımız okul geziyor. Bunun yanı sıra örgütlenme komisyonunda bize güç destek veren arkadaşlarımız, önceki yönetim kurullarında yer almış olan arkadaşlarımız bu gezilere katılıyorlar. Elden geldiğince yetişmeye gayret gösteriyoruz. beş yüz küsur okul var, ilçeler var. İşte ilçe gezilerini kısmen yeni tamamlayabildik. O da e, temsilcilikler düzeyinde üye toplantılarıyla. Yani daha çok oradaki iş yeri gezilerini temsilcilerimizin güçlü planlayabilmesi amacıyla. Arkadaşlarımızın her zamanki bir normal süreçten geçtiğimiz gibi bir algısı asla olmamalı. Biz her zamanki normal koşullarda değiliz.
Milli eğitim alanı bir restorasyon politikası çerçevesinde hem eğitim içeriği anlamıyla bilimsellikten ve laik bakış açısından uzaklaşmaya başlayan, giderek sistem dönüşümüne denk bir tasfiye alanına dönüşmüş durumda. Bu alan tamamen dindar bir eğitime dayalı dindar nesiller yetiştirme sloganı etrafında gerçekten bir sistem değişim ve dönüşümüne tabi tutulmanın birinci derecede hedef aldığı bir alan. Ve bu alanda en büyük muhalif güç, demokrasiyi savunan, gerçek anlamıyla, gerçek niteliğiyle laik eğitimi savunan, demokratik bilimsel ana dilde eğitimi savunan eğitim sen bu noktada tasfiyeyle karşı karşıya. Her zamanki bir dönemden geçmiyoruz. Anormal, olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Eğer arkadaşlarımız normal bir dönemden geçtiğimiz dönemki gibi bir tempoyla, bir ilgiyle yaklaşırlarsa bu bizim için büyük bir zafiyet olur. Üyelerimiz için büyük bir zafiyet olur. İş yeri örgütlenmelerimiz için büyük bir zafiyet olur. Sendikal etkinlik, eylem düzeyi, etki düzeyi açısından büyük bir zafiyet olur. Madem biz bir büyük tasfiye girişimiyle karşı karşıyaysak, yürütme kurulundan iş yeri temsilcisine, eğitimci arkadaştan normal üyeye kadar herkes müthiş bir çabanın içerisine girmesi gerekiyor. Yoğun bir çabanın, bir arayışın, bir didinmenin, bir örgütlenme faaliyetinin arayışı içerisinde olmamız gerekiyor. Duyarlılığımız her zaman yüksek düzeyde olmalı. Eğer biz duyarlılığımızı, tepkiselliğimizi, reflekslerimizi diri tutmazsak bu tasfiye amacına ulaşır. Şimdi bu tablo bizi daha da kaygılandırmıştır. O yüzden arkadaşlarımızdan beklentimiz, her bir arkadaşımız o iş yerinde sendikanın başkanı olduğunu düşünerek hareket edecek. Hatta mümkünse iş yeri temsilciliğimizde ve üyelerimizde eksiğin, zafiyetin ve çalışma temposunun dindiği yakın iş yerleri varsa elden geldiğince örgütlenme sekreterliğiyle koordineli bağlantı kurmaya, orayı hareketlendirmeye çalışabilir ise çok daha etkin olur, faydalı olur. Biz sendikayı sadece ekonomik talepler etrafında faaliyet yürüten bir örgütsel alan olarak görmüyoruz. Sadece özlük hukuk haklarıyla ilgilenen bir alan olarak da görmüyoruz. Sadece demokratik çalışma yürüten bir alan olarak da görmüyoruz.
Bunların tamamının toplamı olarak görüyoruz. Evet, bir sendika ekonomik faaliyet yürütür. Ekonomik çıkarlar için çaba gösterir. Özlük hakları, hukuksal haklar için çaba gösterir. İş yeri demokrasisinden ülke demokrasisine kadar demokratik haklar için çaba gösterir. Bu yönüyle de biz bütün sendikalardan ayrıyız. Ve biz bu yönüyle de diğer oluşumların gerçek anlamıyla bir sendika olmadığını söylüyoruz. O zaman biz bu ülkede gerçek anlamda bir sendikal faaliyeti yürüteceksek çabamız, arayışımız, tartışma düzeyimiz, yoğunlaşmamız her zamankinden fazla olmalıdır. Çünkü her zamankinden daha fazla ekonomik hak kayıplarıyla karşı karşıyayız. Her zamankinden daha fazla özlük ve hukuk hak kayıplarıyla karşı karşıyayız. Her zamankinden daha fazla iş yeri demokrasisinden ülke demokrasisine kadar antidemokratik saldırılarla karşı karşıyayız. Bu anlamıyla biz diken üstünde olmalıyız. Neredeyse bir ayaklanma ruhuyla, bir arayış, bir direniş, bir didinme ruhuyla hareket etmek durumundayız. Bu tür faaliyetlerimiz de bunun bir çabasıdır. Bunun bir altyapısının kurulmasıdır. Arkadaşlarımızın böyle bir çalışmanın içeriğini, niteliğini elden geldiğince tabii karşılıklı tartışmalarla, soru cevaplarla yoğunlaşarak bu çalışmaları en verimli düzeyde götüreceklerine olan inancımız yüksektir. Bunu aynı zamanda iş yeri faaliyetlerine yansıtacaklarını, sendikanın eylem, etkinlik ve kararlarının içeriğini iş yerlerine iyi aktaracaklarını, duyurularını iyi yapacaklarını ve iş yerlerini iyi örgütleyeceklerini düşünüyoruz. Beklentimiz budur. Çünkü cep mesajları mesela geliyor ama birçok üyelerimiz diyor ki haberimiz yok. Halbuki o mesaj geçmişte bizim iş yerlerine yazdığımız yazıların, resmi yazıların yerini tutan işler e, şeydir. İş yeri temsilcimiz o mesajı alır almaz iş yerindeki üyelerimize duyurusunu yapması gerekiyor normalde. Çünkü o mesaj sadece kişiye gitmiyor. Oradaki bütün arkadaşlara gidiyor. Buralarda bile zafiyetlerimiz var arkadaşlar. İnanın bana çok ciddi eksiklerimiz, zaaflarımız var. Bunları bu, bu çalışmalarla tekrar gündemimize alacağız. Aşmaya çalışacağız. Yürütme kurulu belki temposunu daha da yükseltecek. Her türlü eleştiriye eksiklerimizi arkadaşlar aktarabilirler. Eleştirilerini yapabilirler. Buradaki kurul tutacağı notları bizlerle zaten paylaşacak. Karşılıklı bu eğitimi karşılıklı bir yöntemle elden geldiğince derinleştirelim. Bu tasfiye politikalarına asla geçit vermeyecek bir inançla hareket edeceğiz. Bu dönemi yüksek bir mücadele ruhuyla, yüksek bir direniş ruhuyla karşılayacağız. Şimdiden hepinizi saygıyla selamlayarak başarılar diliyorum.
Pardon, bir son şeyde ekleyeyim arkadaşlar. Bir başka kongreye de davetliyiz. İster istemez orada bulunmamız gerekiyor. Aranızda bulunamazsam arkadaşlarım yanlış yorumlamasınlar. Farklı derneklerin kongreleri var. Oralara e, davetliyiz ve ayrıca yapmamız gereken başka derneklerle görüşmeler var. Bu anlamıyla da affınızı rica ediyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Şube Başkanımıza teşekkür ediyoruz.